Merhaba sevgili dostlar. Bugün irade terbiyesinden bahsetmek istiyorum. İrade duygusal bir güçtür ve onu etkileyen her düşünce tutkuyla harmanlanmaktadır. Kendimizi bilmezsek şartlarını, fikirlerimizi ve temel eğilimlerimizi bozan ve gelişimimize zarar veren yalan yanlış birçok inancın biz oyuncağı haline gelebilir. İnsanların büyük çoğunluğu hayatlarının mümkün olduğundan daha az düşünerek geçirdiğinin farkında değillerdir der Jules Payot, İrade Terbiyesi kitabında. İnsanda çabalama isteği yoksa her geçen yıl içindeki o çaba, o gayret azalır ve her yıl bu fırsat biraz daha az karşımıza çıkar ve hayat monotonlaşır. Şayet entelektüel bir hedefimiz yoksa insanın enerjisini çalan bir uyuşukluk yaşarız. Pek çok işle aynı anda ilgilenirsek rüzgarlı bir yerde yakılmış mum gibi zihnimizdeki tüm düşünceler dalgalanır durur. Gerçek zihinsel çalışma tek bir güce odaklanmaktadır. İnsan hayatını biçimlendiren tek şey içindeki güçtür. İnsan başardığı en güçlü şeyi ve en asil şeyi iradenin enerjisiyle gerçekleştirir. Ve insanın savaşması gereken en önemli şey tembelliktir. Tembellikle savaşıp irademizi terbiye etmemiz bizi başarıya götürecektir. İnsan her konuda önemli olduğu gibi başarı konusunda da yoluna çıkan iradeyi mutlaka dikkate almalıdır. İrade her zaman bizimle beraberdir ve bu irademiz ne kadar güçlü olursa hayatta daha sağlıklı, daha mutlu, daha başarılı olma şansımız çok daha artacaktır. İrademizi güçlendirdiğimiz bir ömür dileğimle. Hoşça kalın.